Hepinize merhabalar. Bugünkü videomda deniz kabuğundan ne yapabiliriz? Sizlere ondan bahsedeceğim. Ben bir hayvan figürü yaptım. Siz farklı bir hayvanda yapabilirsiniz. Kartonun üzerine keçeyi yapıştırdım çünkü duvara asacağım. Zemininin sağlam olmasını istedim. Daha sonra herhangi bir kağıttan yapacağım hayvanı çizdim. Bu hayvan nedir? Bir tavus kuşu. Denizden topladığım deniz kabuklarını kağıdın üzerine yapıştırdım. Sizler de şu an görüyorsunuz. Tek tek yapıştırdım. Sıcak silikonu burada bol sıktım. Silikon tabancasıyla yapıştırdım. Bol sıktım ki kötü olmasın, daha sonra kavlamasın diye. Daha sonra deniz kabuklarını tek tek keçeli kalemlerle renkli renkli boyadım. Gayet şık ve güzel durdu. Renkli boyamamın amacı biraz da nazarı çeker mi acaba? Yani evdeki olan nazarı göz farklı bir yere kayar da nazarı çeker mi diye boyadım. Bu şekilde oldu. Gayet de şık oldu. Herkes çok beğendi. Siz farklı bir hayvan figürü de yapabilirsiniz. Daha sonra benim evimde bu şekilde tüy vardı. Ben tüyleriyle zenginleştirdim. Tavus kuşu sonuçta tüylerini açan bir hayvan. Tamamen evdeki bulunan malzemeleri kullandım. Malzemeleri değerlendirebilmek adına. Daha sonra kestim etrafını. Evde halat tarzı bir ipim vardı, kalın. Kenardaki o kötü görüntüyü kapatmak için ben halat kullandım ama eğer sizin evinizde farklı bir malzeme varsa, yani boncuk olabilir, farklı bir malzeme olabilir, şerit olabilir, kurdele olabilir. Yani her şey olabilir. Sizler farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Evet, şu anda bitti. Gayet de şık oldu, güzel oldu. Biz bunu astık duvara. Duvarda görüntüsü de bu şekilde oldu. Duvara delmemek için çift yönlü bantla yapıştırdık. Gayet de güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.